Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala aleyhi ve sahbihi ve yallah. El-Bab-ı Sâbe, 7. Mantığın, mantık ilminin 7. bölümü zaten iki tane kalıyor. Fîmâ yekûnul garadu minhu iknâ'a men huve kâsirun an idraki mukaddimatil burhani. Hani burhan kıyasın en iyi çeşididir ya ve burhan demiştik yakini önermelerden yapılıyor. İşte diyor burhan kıyasının o yakini önermelerini kavramaktan kasır olan, yani o konuda yetersiz olanlara yönelik bir kıyas türü. Yani ona ulaşmaktan, burhanla ikna olmaktan veya burhanın önermelerini anlamaktan yetersiz olan insanları ikna etmek için bir kıyas türüdür bu hitabet. Ya maksadı odur, ev tergibun nasi veya hitabetten, yani bu tür kıyastan maksat, hitabet ismiyle bilinen bu kıyastan maksat, tergiben nasi fîmâ yenfa'uhum, insanları faydalı olan şeylere teşvik etmek, ev tenfirahum amma yedurruhum veya onlar için zararlı olanlardan onları nefret ettirmek, uzaklaştırmak. Ki ve bu yedinci kıyas türü el hitabetu. Hitabet. Tabi biz bugün hitabet derken konuşma anlıyoruz veya hutbe verme anlıyoruz. Ama mantıkta hitabet bir kıyas türüdür. O şekilde bilmemiz lazım. Ve o kıyasın tarifi de şu. Muellefun min mukaddimatin makbuletin, makbul olan önermelerden yapılmış kıyastır. Mesela birisi bugün diyelim ki diz üstü bir kapı girdi. Kapı diyorlar ya, o diz üstü. Ve siz de dediniz ki hâzel libâsu mezmûmun.
لِأَنَّهُ كَشْفُ الْعَوْرَةِ وَكَشْفُ الْعَوْرَةِ مَذْمُومٌ فَهَذَا اللِّبَاسُ مَذْمُومٌ. İşte bu hitabet olmuş oldu. Tabi şunu dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hitabeti kullanırken illa yani diyelim ki insanları bir konuya teşvik etmek, bir konuda nefret ettirmek, bir konuda ikna etmek istenirken o hitap türüne giren kıyasla bu işi yapmak illa bizim dediğimiz şekilde işte efendim هَذَا اللِّبَاسُ مَذْمُومٌ veya مَا يَرْتَكِبُهُ مَذْمُومٌ لِأَنَّهُ كَشْفُ الْعَوْرَةِ وَكَشْفُ الْعَوْرَةِ مَذْمُومٌ فَهَذَا illa bu şekilde yani bu basma kalıp türünde olması gerekmiyor. Siz mesela onun çirkin olduğunu ifade eden önermenizi zikredersiniz ve tabi haliyle muhatabınız şunu düşünecek. Aa, demek ki bu önerme bize bu şeyin kötü veya iyi olduğunu gösteriyor ve bir nevi o kendi zihninde bir kıyası ya sarahaten veya zımnen ya direkt ya indirekt yapar. Evet. O makbul mukaddimeler ma'huzetun min şahsın mu'tekadin fihi. Onunla ilgili inanılan, yani iyi olduğuna inanılan bir şahıstan alınan bir söz. Mesela İmam Gazali'nin şöyle bir sözünü hatırlıyorum. İnsan kendisinin tamamını ilme vermezse ilim bir kısmını ona vermez. Mesela Gazali'nin bu sözü. Evet. Mesela bu sözü alırsınız, bununla insanları ilme teşvik edersiniz. Mesela biz derslerimizde öğrencilerimiz için bunu kullanırız. Ve dolayısıyla bu bir hitabet türüne giren bir kıyas oluyor. Niye o şahsla ilgili bir itikad var? Bir sebebi minel esbab. Bir sebepten dolayı. Ve huve o sebep imma emrun semaviyyun, ya semavi bir iştir. Mesela kel mucizati vel keramati Mesela peygamberlerde mucizeler, velilerde kerametler olunca insanlar onların nübüvvet ve velayetine inanıyorlar. Ve dolayısıyla onların söyledikleri söz geçerlidir, makbuldür. Mesela demin Emali dersimizde okuduk. Ebu'l Hasan el-Bekri mesela kim velilerin velayetinin selb edilmeyeceğini ne yapmış? Söylemiştir. Ve لِأَنَّهُ رَجَعَ مِنَ الطَّرِيقِ وَلَمْ يَصِلْ اِلَى الْفَرِيقِ diye bir cümle koymuştur. Dolayısıyla siz hitabet kıyasını, yani formal kıyasını yapmak istediğinizde dersiniz ki mesela kişilerden iman selb olmaz. Niye? Çünkü o yoldan dönüş veya kişiden velayet selb olmaz. Çünkü veli, efendime söyleyeyim, maksada ulaşandır. Maksada ulaşandan da iman, velayet alınmaz. Dolayısıyla veliden alınmaz. Yani bu şekilde bir kıyas yaparsınız. Evet. Ev veya o şahıs, an şahsı mu'tekadin fi bir sebebin minel esbabi. Yani bir şahsiyetine inanılan bir şahıstan bir aldığınız önermelerden kıyas yapılır. İşte o şahsa niye inanılıyor? Dedik ya semavi bir emirden dolayı, ev ihtisasın bir mezidi aklın ve dinin veya fazla akıllı olduğu için veya fazla dindar olduğu için. Kema fil ulema ve sulaha. Mesela verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Mesela yine Emali dersimizde Cüneyd-i Bağdadi'den yine bir söz nakledilmişti. Siz o sözünü esas alarak onu bir hususun teşviki noktasında bir hitabet kıyasını yapabiliyorsunuz. وَقَدْ تُقْبَلُ مِنْ غَيْرِ اَنْ تُنْسَبَ اِلَى وَاحِدٍ. Bazen bir mukaddime herhangi bir kimseye nispet edilmeden de kendi içeriği uygun olduğu için makbuldür ve onu kullanabilirsiniz. Mesela ne gibi? Kel emsâli sâireti. Yaygın olan darb-ı meseller, yani atasözleri veya anonim sözler. Anonim diyorlar bugün. Onlar da mesela Arapçada yedâke ev kete ve fûke nefak.
Veya alel habiri sakat. Buna benzer bazı şeyleri, örnekleri, yani makbul olan kadiyeler, mukaddimeler kullanılabilir. Ev veya hitabet dedik muellefun min mukaddimat makbuletin ev muellefun min mukaddimat maznunetin veya zanni önermelerden yapılan kıyas da hitabet kıyastır. Ve hiye anil mukaddimatil maznunete, zanni olan öncüller hangileridir? Kadaya, öyle önermelerdir ki yahkumul aklu biha, akıl o önermelerin içeriğinin doğruluğuna hükmeder. Bir sebebi teraccuhi canibil hükmü, çünkü hüküm canibinin sebebi, hüküm canibi güçlü olduğu sebeple akıl o önermelerin içeriğinin doğruluğuna karar verir. Mesela ne gibi? Kullu men yatufu billeyli fehuve sârikun. Mesela gece dolaşan, değil mi? Gece evler arasında böyle dolaşan, yani geçen değil, bakınız. Yatufu kelimesi farklıdır, yemurru farklıdır. Burası yemurru demiyor. Dolayısıyla gece birisi yoldan geçti, o buna girmiyor. Dolaşan, hani evlerin arasına, dükkanların arasına dolaşıyor. Acaba bir şey bulabilir miyim? Dolayısıyla o kullu men yatufu, o şekilde dolaşan birisi hırsızdır. Evet, bu mesela zanni bir kadiyedir. Ve bu zanni kadiyeden yapılan kıyas hitabet oluyor. Vel muradu bil-zanni el-hukmu bit-tarafil racihi min tarafil hukmi ma'a tecviz tarafil ahar. Yani zandan maksat hükmün iki tarafı, yani mevdu ve mahmulu, özne ve yüklemi. Yok, hükmün iki tarafı icab ve selb. İcab ve selb. O racih olan icab ve selbten birisine hükmetmektir. Ama öbürü de mesela diyelim ki ortalık karardı. Kararınca siz gecenin olduğunu zannettiniz ve dediniz ki gece girdi. Bak bu zandır ama o gecenin girmesini hükmedince gecenin girmeme tarafı da mümkündür. Mesela.
Ve in sarrahal musta'milu iyyaha bil cezmi fil hitabiyati. Her ne kadar onu kullanan, hitabiyatta kullanan cezmi tasrih etse bile, yani mesela kullu men yatufu billeyli fehuve sârikun, hüküm koyuyor. Diyelim ki ha böyle hüküm koysa bile ama neticede bu hükmün icap tarafı ağır basıyor, selb tarafı da caizdir, mümkündür. Evet. وَلَمْ يَتَعَرَّضْ لِتَجْوِيزِ الطَّرَفِ الْآخَرِ her ne kadar yani ve in sarraha ve lem yetearrad oraya. Yani diğer tarafın vakı olabileceğine değinmese bile ama siz böyle bir kadiyeyi hitabiyatta kullandığınızda o kadiye maznun kadiye olmuş oluyor. Ve yedhulu fihi, bu maznun kadiyelerin kapsamına girer. El mucerrabatul ekseriyetu, çoğunlukla tecrübe edilen mesela el aspirin yufidu min suda''r ra'si, aspirin baş ağrısına fayda verir. Bu tecrübeyle sabittir. Bu mucerrabat oluyor. Vel mutevatirat, mesela daha evvel geçmişti. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem an nübüvvete. Veya mesela diyorsunuz ki Mekketul Mukarreme mevcudetu. Mekke şehri mevcuttur. Bunlar mutevatirat. Yani her bu önermeyi söylediğinin kimseler Mekke'yi hiç görmemiş olabilir. Ama bu onlar için yakin ifade eder. Çünkü mütevatirdir. Vel hadsiyat. Hani dav'ul kameri müstefadu mineşşemsi örneğini vermişti. Sezgiler. Vel mukaddimatu gayril yakiniyetu ve yakini olmayan önermeler hepsi bu maznunatın altına girer. Fel hitabetu, dolayısıyla hitabet de a'ammu min en tekuna kıyasen ev istikraen ev temsilen. Yani bunlardan daha am bir şekilde. Yani hitabet amdır. Kıyas şeklinde de olabilir, istikra şeklinde de olabilir. Yani istikra bazı araştırdığınız örnekleri ileri sürerek diğer örnekler arasında hükmü yaygınlaştırma. Evet, temsilde birisini birisine kıyas etmek. Daha evvel geçmişti. Vakat tekunu, bazen bu hitabet ala sureti kıyasın gayri yakiniyil intaci. Netice vermesi kesin olmayan bir kıyas şeklinde de hitabet gelebilir.
Ala ma karrarahu sahibül allama, nitekim Teftazan rahimehullah bu şekilde takrir etmiştir. Evet arkadaşlar. El-Bab-ı Sani, burada izninizle duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahabetihi ecmaîn. Evet. Evet. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.